Cumhuriyet Halk Partisi İskenderun İlçe Teşkilatı, Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı olan İsmet İnönü'yü ölümünün 51. yıl dönümünde andı.
Geçelim.
Cumhuriyet Halk Partisi İskenderun İlçe Başkanı Hüseyin Derin, yönetim kurulu üyeleri, kadın kolları, gençlik kolları ve partililer Pac Meydanı'nda bulunan İsmet İnönü heykelinin önünde basın açıklamasına katıldı. Çelenk sunma programının ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan program Başkan Hüseyin Derin'in konuşmasıyla devam etti. CHP İskenderun İlçe Başkanı Hüseyin Derin, Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı ve ilk Başbakanı, çok partili hayatın mimarı olan İnönü'yü saygı ve rahmetle anıyoruz dedi.
Mütakeresini geçersiz kılarak Lozan Antlaşması'nı imzalayan Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı ve ilk Başbakanı, çok partili hayatın mimarı, Türkiye'nin modern bir ülke olarak gelişip güçlenmesinde önemli katkılar sunan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın İsmet İnönü'yü ölüm yıl dönümünde şükran ve minnetle anıyoruz. Sayın İsmet İnönü 25 Aralık 1973 tarihinde vefat ederek dava ve silah arkadaşı olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yanına Anıtkabir'e defnedilmiştir. Onun özellikleri anlatılmakla bitmez. Onun dürüstlüğü, çalışkanlığı ve vatan sevgisi herkesin kabul edeceği özelliklerindendir. Bütün işlerinde vatanın çıkarlarını ve milli menfaatlerini göz önünde bulundurmuştur. Kendi isteğiyle Türkiye'de çok partili hayata geçiren demokratik yollarla iktidarı el değiştirince şimdi kazandım diyen İsmet İnönü, namussuzlar da namussuzlar kadar cesur olması gerektiğini gösteren canlı bir sembol olmuş, şahsiyeti ve yaşam biçimiyle de her zaman örnek bir lider, Türk tarihinde sarsılmaz yerini almıştır. Laiklik ve modernleşmenin adına gerçekleştirdiği başarıları ve mütevazi kişiliği, kararları, askeri ve siyasi başarılarıyla tüm ulusun sevgisini ve saygısını kazanıp tarihte iz bırakmış olan İsmet İnönü, büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ile omuz omuza mücadele vererek laik, demokratik, çağdaş cumhuriyetimizin kurulmasında önemli rol oynamıştır.